Arkadaşlar sabahtır şu Türk bayrağı yere düşmüş. Vallahi gittim aldım. Bu karın ortasında bir baktım Türk bayrağı aşağıda bekliyor. Ben markete gittim işte bakın yırtılmış, dökülmüş bir Türk bayrağı. Hemen şöyle yap. Zaten Türk bayrağı yani kötü hasarlar görmüştüm ya, yapacak da bir şey yok. Şimdi bunu bir babam gelsin, bunu yapacağız, bir şeyler yapacağız. Bunu kağıda tekrardan yapıştıracağız. İşte Türk Türk düşen yerde bir Türk bayrağı varsa böyle bir halde ee, böyle bir hal duran bir Türk bayrağı varsa onu alın, evinize götürün. Çünkü yani bu durmamalı tabii. Şimdi biz bunu niye çöpe atalım ki, çöpe gitmez. Ben burada bitiriyorum. O kadar maceraya girdim. Bu Türk bayrağı düşmüştü ama onunkini çekmedim. Bakın bu beş Türk bayrağını da buldum. Hemen getirelim. Allah'tan buna bir şey olmamış. Ama tek buna işlemiş. Kim yırttı? Hangi Ermeni yırttı? Ben bilmiyorum. Ben burada kapatıyorum.